Alkışlarla İnegöl Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Bu akşam çok özel bir geceye şahitlik ediyoruz. Öncelikli olarak kardeşlerimden kutluyorum, tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah hayırlı eylesin. Ben Cenab-ı Allah'tan bu birlikteliğin hayırlı olmasını diliyorum. İki cihan.
Çok he- heyecan var şimdi. Öğreniyoruz bir enstrüman falan. Ben lojistik sektöründe uluslararası ticaret falan böyle çalışıyorum. Türkiye'de kalacağım.
Bilal Rabbim İslam'la şereflendirdiği için Kolombiya'dan ümmeti Muhammed'e Rabbim bir fert, kendi dinine bir ümmet ve kulluğuna kabul ettiği için çok sevinçliyim. Ve Bilal'i tanıdıktan sonra daha da memnun oldum çünkü e, hakikaten özgüveni, kendisine özgüveni, şahsiyeti oturmuş, İslam'ı özümsemiş ve e, Türkiye'de yaşayarak e, huzurlu İslami bir yuva kuracağını e, inandığım için ve bunu da gözlemleyip mutmain olduğum için ayrı bir sevinçliyim.